Soktuğun durumu görüyor musun?
Ya beni suçlama daha fazla. Beni niye suçluyorsun hala ya? Ben seni buraya yapıcı olmaya çağırıyorum. Bir şey konuşmaya çağırıyorum. Ağlama, beni niye suçluyorsun? Ya karşılıklı yaptık ne yaptıysak.
Lütfen.
Bağırmıyorum Hazal ama beni suçluyorsun. Ben seni o duruma sokmak istiyor muyum? Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Bana bak. Bana bak.
Seni seviyorum.
Ağlama. Bak ben de seni çok seviyorum.
Seviyorum çocuk, anladın mı?
Biliyorum. Biliyorum.
O tarz davranışlarım bana dokunuyor, anladın mı?
Anladım.
Bak anladın mı?
Anladım.
Kaç defa söyledim.
Anladım.
Ne hale gelmişim, yapma şunu.
Anladım. Tamam, anladım.
Biliyorsun.
Anladım. Anladım. Kurban olurum sana. Tamam mı?
Bu halde olmak ister miyim?
Biliyorum, tamam. Bak.
Annenin karşısında böyle olmak ister miyim ben?
Tamam. Biliyorum. Tamam, istemezsin. Biliyorum.
Yapma bana şu davranışları ne olursun.
Tamam. Sakin ol. Sakin ol. Tamam. Tamam.
Ne hale gelmişim, nasıl hareketler yapmışım.
Tamam. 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 Sorun yok. Tamam bak şimdi ne yapıyoruz bak. Sarıl bana bir tane bakayım. Hı? Ağlama, tamam. Senin gözünden akan yaşa kurban olurum. Hayır, tamam.
Böyle diyor olursanız siz zaten evlenemezsiniz diyor.
Tamam, Tamam anladım ben. Anladım ben zaten. Farkındayım. Tamam, çok kötü duruyor. Çok saçma sapan duruyor. Ağlama. Ağlama, kurban olurum sana. Ben senin ağlamanı istemiyorum. Tamam mı? Hey, bana bak.
Çok özür dilerim yani.
Tamam.
Öyle bir şey sergilemek istemezdim. Yani ben bile seyredince gerçekten kötü oldum.
çok çirkin, evet. Sen de bir daha kontrol et yani şeylerini, tamam mı?
Sakin ol.
Bir şey istiyorsan.
Olmaya çalışıyorum.
Tamam, yok iyisin, sakinsin ama yani bu kadar değil, tamam mı?
Sakin olmaya çalışıyorum.
Tamam.
Özür diliyorum. Vallahi.
Ben oraya otursam gel.
Artık oldu olan, yapacak bir şey yok.
Bence de. Siz normal evli olup da böyle yapsaydınız polislik olmuştular yani şu an.
Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Aile saadetimiz şu anda. <laughs> Yani.
Aynen, hepimiz bir aile gibi.
Ne yapalım işte, ayda yılda bir denk geliyor böyle.
Hadi dedikodu yapalım. En çok zaten Mehtap'ın ağzına düşerim artık, orada oturur.
Neyse Mehtap.
Az evvel kayınvalide adayın yanında seni ben destekledim.
Yavrum beni unuttun galiba.
Hazal.
Melis bu arada şunu da söyleyeyim de sana. O gün o geçtiğimiz hafta bir konuşmalarım vardı. Seninle tartıştık yani biz.
O benleydi, onunla değil.
Yok yok. O Hazal normalde dışarıda Emre'ye bakmaz falan bilmem ne dediğin. Gülsüm annem rahatsız olmuş o durumdan biraz. Annem de içerlemiş falan.
Ben çok üzüldüm Melis'ciğim.
bahsettiler. Yani
Geçenlerde işte bir konuşman oldu biliyorsun. Burada Hazal'ın işte Emre'ye bakmayacağını, işte orada bazı şeyler ifade ettin. Bu da bizim canımızı sıktı. Canım biraz hani konuşurken biraz daha dikkat edelim lütfen.
Şimdi şöyle söyleyeyim Gülsüm teyze. Bu sizin canınızı sıkacak bir şey değil. Çünkü sizin kızınızı yerecek bir şey asla söylemedim. Yasemin teyzenin canını sıkmış olabilir. Yasemin teyzenin eğer canını sıktıysa ben sizden çok özür dilerim. Gerçekten en içten duygularımla çok özür dilerim sizden.
Aferin.
Ama söylediklerimi hatırlıyorum.
Söylediklerini biliyorsun değil mi şu an, hatırlıyorsun? Ha.
Hani Hazal dedim, normalde dışarıda Emre'ye bakacak bir kız değil dedim.
Evet, aynen öyle dedim.
O da hani Hazal'ı çok hani sevdiğim, beğendiğim için söyledim. O zaman da Emre'ye kızgındım. Hani onun güzelliği açısından söyledim.
Tamam, şimdi Hazal'ı bilmiyorum. Orada yücelttin mi, ne yaptın, onu şey yapmıyorum. Ben kendi fikrimi, kendi düşüncemi söylüyorum.
Hı hı.
Şimdi orada tamam, işte Hazal şunu var, bunu var, dışarıda bakacak biri, Emre'ye bakacak birisi değil diyorsun. Ben de şunu düşünüyorum, benim kendimce fikrim. Şimdi arkasında bir kelime daha var, pardon. Hazal bu evde kalmak için yapıyor dedin. O kelime.
Hatırlamıyorum, demişimdir.
Ha, öyle bir şey söyledin.
Melis diyor genelde.
Evet.
Melis genelde der.
Demişimdir yani, asla demedim demem yani.
Tamam neyse diyorsun. Ben şu an sana kızgınlığımla ben bir büyük olarak seni ikaz Şimdi bak,
Analarım geldi, hesap soruyor. Ver kız hesap.
Demişimdir.
Ver hesabını.
sadece ikaz ediyorum seni, tamam mı?
Ver.
Hepiniz benim bir kızımsınız.
Hadi bakayım.
Ondan sonra
Onda da vardı senin gibi bir tane. Evlendi, baş göz etti.
Dua et annem geldi, teyzem gelmedi.
Şimdi duruyor.
evet, onun adı da Melisa.
Aslı teyze gelse bana bir şey demez.
Orada işte Hazal, şöyle söyleyeyim tatlım, gözü yükseklerde olan bir kız değil. Hazal bir gün 1 lira bulduysa 1 lirayla geçinir, 10 bin lira bulduysa 10 bin lirayla geçinen bir insan. Yani hiçbir zaman gözü yükseklerde olmadı. Ben sadece seni uyarıyorum. Birbirinizle atışın, tutuşun, konuşun, eleştirin. Onlar bizi ilgilendirmez. Çok takılmıyorum zaten ben onlara. Sadece hani rencide edici konuşmana biraz üzüldüm ben.
Tabii ki de rencide olmuş olabilir.
Anladın mı?
Ben özür dilerim. Ama şöyle bir şey var, hani herkesin bir bakış açısı vardır. Bir baktığı yer vardır yani.
Evet.
Özür diledim daha ne yapayım daha niye uzatıyorsun?
Hani ben de oradan baktığımda o anda o şekilde
Uzatma.
Tabii herkes...
görmüşümdür.
Ha tamam.
Yanlış görmüş olabilirim. Yanlış gördüysem de affola.
Pişlikçinin teki olmuş.
Şimdi söylemiş olabilirsin o anda. Ben diyorum sana şu an gerçekten kızgın falan değilim.
Konu uzamasın diye yapıyorum Mehtap, farkındaysan.
Ben sadece işte o konu biraz kafama takıldı.
Büyük sana ne uzat.
O yüzden seni uyarmak istedim. Tamam mı canım benim?
Tabii ki de her konuda uyarabilirsiniz beni.
Hı, tamam.
Evlenince değişiyorsun.
Emre seni çok seviyor, sayıyor ama orada tek bir kelimeye takıldım. Paranın ve imanın kimde olduğunu bilemezsiniz.
Evet.
Rabbimden başka hiç kimse bilemez.
Kesinlikle.
Hani Emre dışarı çıktı da ne yapacak ki dedin ya. Çocuğum Emre'nin işi de var. Hiçbir şey de yapmasa ailesi, yani biz her şekilde bir lokma ekmeğimiz var bir tanem ya. Ona çok takıldım ben. Hani Emre dışarı çıkıp da ne yapacak ki dedin.
Hani
Bir şey söyleyeyim mi Yasemin teyze? Yemin ederim.
boş gezen bir adam değil güzel kızım benim.
Şu şekilde söyleyeyim. Ben o anda bir şey söylüyorum ya. Hani onun önünü arkasını düşünmüyorum. Açık konuşuyorum.
Evet, bir anda pat diye söyledim.
Biliyorum senin kalbinde aslında hiç kötülük yok.
Gerçekten kötü anlamda bir şey söylemiyorum.
O anda sen Emre'ye kızmıştın zaten.
Şu anda bu şekilde konuştuğum için çok üzüldüm.
Yok, gel yanıma gel.
Bak ağlama
Kötü
Gel.
lütfen.
hissettim kendimi.
Gel gel gel.
Gel kız buraya, gel.
Bana bak.
Gel buraya.
Ağlama bir tane.
Sizi üzdüğüm için çok üzüldüm.
Yok, git o tarafa git.
Emre'yi sinir etmek için söyledim.
Aynı biliyorum, biliyorum.
Sizi de üzdüğüm için çok üzüldüm şu an.
Ben dedim zaten.
Çok özür dilerim.
Dedim ki ablam dedi ki gidince Aslı'ya Melis'e söyle dedi.
Böyle işte yani, anladın mı?
Tamam mı? Dedim ki Melis onun içinden gelerek dememiştir dedim. O anda Emre'ye kızdı. Tamam mı? Mehtap da kızdığı için bazı şeyleri biliyorum güzel.
Yemin ederim. Yani bir şey içimden geldiği için falan bazen söylemiyorum. Bazen sinir etmek için söylüyorum o anda.
Biliyorum. Biliyorum.
Lütfen sizi üzdüğüm için şu an yemin ederim vicdan azabı hissediyorum.
Yok. Sadece ona takıldım. Yani Emre buradan çıktıktan sonra kim ki ne yapabilir ki dedim.
Yemin ederim ben de kimim yani? Benim de bir işim gücüm yok.
Yok.
Yani asla öyle düşünmüyorum yemin ederim.
Hepiniz, hepiniz, hepiniz aslanlar gibisiniz. Hepiniz her işi yaparsınız, paranızı kazanırsınız.
Çok özür dilerim ya, böyle kendimi çok kötü hissettim.
Ay keşke, bak demeyecektim, tuttum kendimi yani. Hiç demeyecektim, hiç.
Ben açtım.
Evet, şey yapma, tamam mı?
Emre açtı konuyu, ben açtım içeride.
Açıkçası ben hani deme dedim anneme, boş ver dedim.
Üzülme.
Ben Melis'i tanıyorum, deli doludur dedim.
Evet. Yok.
Ama konu açılınca,
Yok, ben seni seviyorum.
Çok özür
Müslüm annem
Sakın,
dilerim.
açınca konuyu.
sakın.
Ya orada konuştuk, şimdi arkadan konuşmuş olmayalım.
Sen suratlı mı?
Tabii.
Bir tanesi.
Ben onu zaten dile getirdim orada.
Melis'in pişmanlığını gördüm yüzünde. Gerçekten pişman oldu. Çünkü farkına vardı yaptığı hatanın. Söylediği sözler ağırdı. Benim de o zaman zoruma gitmişti ve tepki göstermiştim. Annemin üzüldüğünü ben aslında burada gelip kimseye söylemedim. Ama bizzat kendisinin söylemesi Melis'i bir nevi utandırdı. Ama o da anladı, bildi, farkına vardı ve gidip özür diledi. O yüzden sorunların ortadan kalkması da beni mutlu etti.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.